iki seksen iki çift sıfır sürümüyle birlikte yerel para birimi üzerinden girilmiş olan çeklerin tahsil edilirken tahsil değerindeki kur karşılığı üzerinden hesaplanan işlem dövizi değerine göre borç takip ekranına yansıması sağlanmıştır. Bu kapsamda da çek giriş, çek çıkış cari hesap ve ciro işlemlerine cari hesap döviz bilgileri seçeneği eklenmiştir. Örnekler üzerinden inceleyecek olursak, örneğin bir çek girişimiz var. bir milyon dokuz yüz elli bin T L'lik. Çek çıkış cari hesaba ciro yapacaksak bir milyon dokuz yüz elli binliği bulalım. Üzerindeyken sağ klik cari döviz bilgileri seçeneğinde bu çekimizin tahsili yani ciro edildiği andaki kur değerinden, işlem dövizi kur değerinden değerlenip borç takibe yansımasını sağlayabiliriz. Dolar olduğunu düşünürsek yirmi üçündeki kurumuza bakacağız. Evet, seçtik ve kaydettik. Borç takip penceresine gidip baktığımızda karşılığı olan bir milyon dokuz yüz ellinin karşılığı olan U S D kuruna göre bizim girdiğimiz değere göre çekin karşılığının yüz beş bin dört yüz beş nokta kırk bir olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde çek çıkış cari hesabı yaparken de yine yine çekimizin üzerinde cari döviz bilgileri, bu sefer euro diyelim. Kurumuz yirmi nokta altı geldi. Hesapladı. Kaydettiğimizde borç takip penceresine gidersek seksen sekiz bin beş yüz liralık olan T L çekimizin karşılığının euro olarak borç takipte yansıdığını görebiliyoruz.